Evet arkadaşlar, şimdi en son Popit'teydik. Pıt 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 pıt. Ay, patladı. Pıt pıt pıt.
Ne oldu? Neden?
Değil mi arkadaşlar? Bitti galiba. Boeing.
Dur.
Kardeşim patlamasana. Patlama kardeşim ya. Allah Allah. Aha da kayıp balık. Nemo. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.